<laughs> Çok iyi ya.
Resmen haberleştin. Selam kafamıza göreciler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz kanalımıza. Biz yine kendimizi doğaya attık efendim. Mazı taraflarındayız. Mazıköy taraflarındayız arkadaşlar. Yol üstünde böyle tam kanalımızın adını hakkını verdiğimiz kafamıza göre bir hareket oldu. Zaten biz böyle doğaçlama hareketleri seviyoruz. Bir yer belirlemişken kendimize muhtemelen o yere gitmiyoruz da hani o yol üstünde bir yerde aa burası çok daha güzelmiş deyip kafamıza göre orada duruyoruz.
Duruyoruz.
<laughs> Yine o anlardan biri oldu. Çektik böyle yol kenarında çok güzel yeşillik ve arkamız orman.
Çok güzel orman.
Bu yoldan da zaten tek tük araba geçiyor.
Evet.
Hani yarım saatte bir araba geçiyor. Biz bugün ne yapacağız?
Biz bugün karavanla geldik ama bizim bir turuncu çadırımız vardı. Önceki videolardan mutlaka hatırlarsınız. Kuramamıştık. Çok rüzgar vardı. Şimdi bugün biz onu kurup karavanla geldik ama çadırda kalma deneyimini yaşayacağız. Orman çok güzel çünkü hani karavanla heba etmeyelim orayı dedik. Çadırla kalıp ormanın zevkini çıkaralım dedik. Marş marş. <laughs>
Nereye çakayım bunu? O da ayak altında duruyor. Şilayı.
Şöyle çak.
Bunu çakıyoruz. Şilanın tasmasını buna koyuyoruz. Çıkmasın diye. Bizden habersiz. Öyle.
Gel kızım. Gel bakalım. Hoppa. Çünkü bizimki heyecanlı. Yola fırlıyor. Yan tarafımız yol. Ya, araba geçmiyor çok fazla ama yine de sıkıntı alıyor başını gidiyor.
Tamam.
Işıklarımızı bu sefer erken yerleştirdik. Şunu da şuradan geçirelim. Buraya bir ip gerdik. Ağaçlar sağ olsun. Minnak ışıklarımızı da taktık. Bir de buraya suluğumuzu da taktık. İçine su koyduk. Diş fırçalama, hani bulaşık yıkama için. Hiç karavana git gel yapmayalım diye karavanı kapatacağız çünkü. Akşam için hazırız. Işıklandırmamız tamam. Önce ışıklandırma.
Bakın arkadaşlar. Bunu daha önce gördünüz zaten. Short'tan paylaştık. Kafamıza göreciler, kafamıza göre. Kanalımızın adı. Şimdi yolda böyle dat dat yapıyorlar bize.
Hatta Yalıkavak'a gittik dün önce. Yalıkavak'ta bir takipçimiz görmüş bizi. Sonra yazdı bize Yalıkavak'ta neredesiniz diye. Sonra dedik orası çok kalabalıktı. Biz başka bir yere geldik.
Geldiğimizde ben bunu taktım arkadaşlar. Göstereyim size. Geçen videoda bunu ben ters çeviririm, büyük tarafı buradan, buradan girer çıkarız falan filan demiştim ama öyle olmadı. Kıvırınca çünkü Alttan bayağı şöyle açıkta kaldı. Orijinali buymuş. Olduğu gibi yapın. Şuraya gördüğünüz gibi tahtayı yerleştirdim. Şuradan çiviledim ve çıkartmadım.
Çıkartman kaç puan?
Şu an çıkartmıyorum ya.
Hı.
Şöyle. Şuraya dişili erkekli cırtlarını yapıştırdık. Bunu buraya monteledik. Ha, işimizi görüyor. Hani 15 metreküp karavan sahibi olan takipçilerimiz varsa bu tarz böyle bir şey. Hani AliExpress'ten almıştım ben bunu. Bir tek bu kutu, daha önceki videoda söylediğim gibi bu kutu buraya geldiği için geliyor ve kapı açılmıyor, kapanmıyor tam. Sadece gece yatarken hani kapıyı kapatacağın zaman şöyle bir hamle yapıp kapıyı öyle kapatıyorsunuz.
Yukarı kaldırıyoruz.
Bir de şuradan tabii kızan,
Evet, aç kapı aç kapı oluyor içeri girip çıktıkça ama bayağı kurtardı bizi.
evet böyle. Bence evet kurtardı. Bayağı bir sinekliydi zaten hava gündüz.
Evet.
Bak buraya falan yapışmış bir tane.
Evet, şurada bir tane arkadaş var mesela girmeye çalışan.
Evet güzel ya, bence tutuyor. İyi iyi. Hoşuma gitti.
Hadi çadırımızı kuralım.
Aracın arkasına doğru koyalım mı?
Evet, bence de gözümüzün önünde olsun araç. <laughs>
Dikenler mikenler var ama ya.
Bir şey olmaz ya.
Tarpı sereriz zaten.
Evet, tarpı sereriz.
Tarpı serelim çünkü dikenler var.
Tarp nerede?
<clears throat> Şurada. Şimdi bunu bir ortaya çakmamız gerekiyor. Şöyle bir 3.50'lik bir daire yapmamız lazım.
Hı. Evet.
O dairenin içine koyalım onu. İyi herhalde. Böyle yapıyorsun. Bu senin yarı çapın oluyor.
Ha?
Aa!
Ya <laughs> Şila. Sınır belirledi.
Şila, yani inanılmaz bir şey ya.
<laughs> Sıcak.
Ne yapıyorsun kızım ya?
Bir de sıvıyor. <laughs>
Sıçtın sıvadın bir daha.
Ya Şila dur alayım onu.
Bunu al.
Allah'ın salağı seni.
Allah'ım ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Tam çadır kuracağımız yere sıçtı abi ya. Başlarım sizin yapacağınız işe dedi.
Yeh dedi, ben dedi sınırı belirlerim siz merak etmeyin dedi.
Orta noktasını şöyle koyduk. Tamam.
Koyduk.
Aynen. Kapı ne tarafta olsun?
Kapımız ormana baksın. Şu köşeden o köşeyi gerelim.
Bakın. Sert zemin. Çadır kazıklarım. Hı. Evet.
Hı.
Hatta bunu daha da şey yapabiliriz. Ayağını açarak.
Tam ortaya.
Şila.
Şila.
Çekil şuradan.
Ne yapıyorsun kızım çadırın? Aa.
Şila ne yapıyorsun ya sen?
Şila gel.
Çekil şuradan.
Otlara basmak istemiyor haspam. Bak bak bak, çadırdan yürüyor.
Gergin olmadığını düşündüğümüz yer neresi var? Şurası var.
Hı hı.
Mesela.
Burayı da gel, evet.
Yani burası da. Bak. Mesela anladın mı? Şöyle.
Hı hı.
Bayağı.
Bu sesi seviyorum ya. Şimdilik böcek sinek girmesin tepeden. Bunu açabiliyoruz bu arada. Şimdi halıyı oturacağımız kısma sereceğim.
Küçük gelirse.
Buraya otururuz.
Tamam.
Ben onu şimdi ayarlayacağım. Evet. Mis.
Elimdeki şey soba için. Biz ama sobayı yakmayacağız. Hava çok sıcak çünkü.
Bunlar Vodiza'nın bize gönderdiği kutular. Kamp kutularımız. Böyle kurulumu gayet basit. Şöyle çat çut takıyoruz. Evet. Çıkarmak da kolay. Bir tornavida gibi bir şeyle rahat çıkarabiliyoruz. Böyle. Bu da böyle. Şurası var.
Şöyle.
Soğan, patates, limon.
Yani her şey konur işte. Şuradan tutma yeri de var. Çok tatlı. Bunu da böyle koyalım. Yanına. Evet, Vodiza ilgilenenlere çok rahat. Minnoş minnoş desenli kamp kutularımız.
Bakıyorsun. Aa, köpekler geldi.
Oo Çağdaş, orayı kapa da öbür taraftan çıkmasın.
Şşt, sus.
Geliyorlar.
Tamam.
Hoş.
Şşt, şşt, şşt. Karım ne yapıyorsun içeride?
<laughs> Köpekten korktum, içeri girdim.
Karım köpeklerden korkunca içeri girdi.
At gibi kangallar.
İki tane burada canavar arkadaş var. Tanıştırayım. Adlarını bilmiyorum. Nasılsınız? Nasılsınız? Siz nereden geldiniz? Şila deliriyor içeride. Şila'yı kapattım karavanın içine. Delirir şu an. Bunlar nereden geldiler?
Saldırmaya geldiler resmen Şila'ya. Sesini duyup.
Yok be.
Ay ödüm patladı.
Oynamaya. Oynamaya geldiler. Bir tanesi küçük zaten.
Hadi kıyım.
Ben sana söyleyeyim yani küçük.
Onlar kardeş bence.
Evet olabilir. Şila delirdi. Şila.
Gayet iyi. Hortum uzanıyor.
Evet, şu alt aparatı da şuraya koyalım şimdilik.
Buradan. Oh! Biraz odun toplayalım. Gerçi odunumuz var ama ufak tefek çer çöp.
Gel. Şu devrilmiş, onu al istersen. Onu da kırmak.
Yo, kırılır bu. Ben biraz gündüz hazırlamıştım zaten şey.
Evet.
Küçükleri oraya.
Yalnız orada Şila'nın kakası var ha aşkım, dikkat et.
Nerede?
Ben sana dur, önden gideyim. Buradan çıkarırsan etkilenmez. Bak şurada küçük küçük.
Ha. Ulan ne sıçtım be Şila. Şu adamdan rica etsek 2 dakikada fıtırt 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 keser.
Evet ya.
Ama şey istiyorum. O şarjlı budama muhabbeti oluyor ya.
Okay. Hı.
Aşkım şunu bir koklasana.
Ne zaman kaldı o?
Dün. Dolaptan galiba. Çok kötü kokuyor.
Yok be. Nasıl ya?
Ben yemem, sana yapayım istiyorsan. Yani tavuk zehirlenmesi çünkü çok ciddi oluyor. Çok kötü kokuyor bak. Demek ki bu koktu. Vallahi mis gibi bir şey planlamıştım. Tavuk sote. Kötü oldu. Patatesler hazır. Şöyle. Evet. Bindik bir <laughs> alamete.
Ve gidiyoruz kıyamete.
Dur ben teli getireyim.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş maçını her zaman her yerde seyrederim. İzlerim. Beşiktaş maçlarında puan kaybedince Beşiktaş ben nasıl oluyorum aşkım?
Korkunç. Koltuklarla kavga ediyorsun.
<laughs>
Kızlar, kocaları böyle olanlar yorumlara yazsın.
Bir de yüzünü göreydik.
Kocalarınız böyleyse yorumlara bekliyorum sizi. Birbirimize destek olmalıyız. Bunlar çabuk olur. Ama zaten soğumasını istiyorum ben bunların. Çünkü ay neyse bir şey olmaz herhalde. Hadi bakalım. Hadi bebeğim. Beni mahcup etmeyin bakayım.
Olur olur, bayağı ateş bayağı iyi.
Beni mahcup etmeyin çocuklar.
Güzel değil mi? Bize sardı. Hazır mısın? Evet. Baykuşumuz geldi. Erimeye başlasın. Sarımsaklı kaşarımız.
Karnı yarık.
Kamp karnıyarığı. Oh.
Of.
Afiyet olsun. Ellerine sağlık. Lan 2-0 olmuş, kaçırmışım ya. Oh.
Ya ne oluyor? Saat 11 olmuş. Yatalım mı?
Burada koyacağım.
Hı? Evet kızım, uyku zamanı. Öyle. Uyku tulumuna girmeye çalışıyor, görüyor musun?
Şimdi çıkar.
Bekle manyak.
O zaman bıçağım yanımda. O zaman şöyle bir gece ışığı olsun mu?
Olsun. Ah, uykum geldi. Gel kızım, gel yanımıza. İyi geceler. Oh. Şila, gel atla. Gel. Gel kız. Gel.
Böyle iyiymiş ya.
Gel. Gel yanımıza.
Gel.
<laughs> Ya sıkıştım.
Gel. Ah.